Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Her perşembe e, başka programlarda olsa mutlaka gelmeye çalışıyorum. E, sizden bir ricam olacak. E, şimdi ben genellikle fotoğraflar olsun, videolar olsun e, çekiyorum, paylaşıyorum. E, paylaşmaya değer bulduklarımı paylaşıyorum ama e, en azından e, etiketlediğimiz arkadaşlardan da aynı e, klasör olarak, dosya olarak paylaşmasını faydalı görüyorum. Oradan sadece bakıyorum arkadaşlardan bazıları bir tane kendisini e, alıyor, paylaşıyor. Bunda bence bir sakıncası yok ama e, şuradaki toplum olarak biz birbirimize sahip çıkmazsak bize kimse sahip çıkmaz. Bu aynı zamanda birbirimize vermiş olduğumuz değerin, değerin de önemini gösterir. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş şu anda Kültür Bakanı, Bakan Yardımcısı olan Ahmet Misbah Demircan'a görevi devredilirken dedi ki, unutma, insanlar her şeyi unutur ama adam yerine konulmamayı asla unutmazlar dedi. O yüzden biz de birbirimizi kesinlikle adam yerine koyacağız, birbirimize sahip çıkacağız.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Ekizceli.
Bu, e, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra benim iki tane e, hassas konularım var. Bir tanesi dinim, bir tanesi milletim. O yüzden diyorum ki, söyletmem diyorum. Adım Türk'tür benim, her devirde var. Kökleri mazide derin bir çınar. Benim de kırmızı çizgilerim var. Türklüğüme, dinime laf söyletmem. Dünyaya biz nam salmışız her zaman. Ödül aldık İslam, İslam ile sonradan. Nefesim kesilip vadem dolmadan Türklüğüme, dinime laf söyletmem. Türklük benim ayrılmaz şiarımdır. Müslümanlık zenginliğim, varımdır. Hem dünyada hem ahirette kârımdır. Türklüğüme, dinime laf söyletmem. Sessiz görüp sakın beni yok sayma. Mazlum diye şamar oğlanı sanma. Her görüşe benim saygım var ama Türklüğüme, dinime laf söyletmem. Tasvip etmem geçmişine söveni. Arkadan konuşup yüzden öveni. Döneklerle karıştırmayın beni. Dinime, Türklüğüme laf söyletmem. Dedim ya ben, soyum belli ve ulu, düşünmedim ne sağı ne de solu. Benim yolum iki Mustafa yolu, Türklüğüme, dinime laf söyletmem. İki Mustafa, Mustafa Peygamberimiz, Mustafa, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ve ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Ne mutlu Türk'üm. Sağ olun.
Hüsnü Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Yüreğine, kalemine sağlık.